Evet.
Evet, yine sırada çok değerli bir hocamız var efendim. Genel cerrahi uzmanı operatör doktor Alper Çelik bizlerle birlikte olacak ve metabolik cerrahi ameliyatlarından bahsedecek bize. Birlikte izliyoruz.
Metabolik cerrahi nedir? Şeker hastalığı tedavisinde metabolik cerrahi nasıl uygulanır? Hangi hastalar metabolik cerrahi ameliyatı olabilir? Genel cerrahi uzmanı Doçent Doktor Alper Çelik, metabolik cerrahi ameliyatı ile ilgili çok önemli bilgiler aktaracak. Az sonra.
Evet efendim, ben konuştum bitti. Aslında konuşmakla bitmez. Tıbbı ve sağlığı konuşmakla bitirmememiz lazım, bilgilenmemiz lazım. Bu konuda bize çok güzel bilgiler aktaracak olan doçent doktor Alper Çelik bizlerle gerçekten benim de çok merak ettiğim son yılların en önemli konularından birini bize anlatacak. Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk. Sağ olun. Merhaba.
Hoş geldiniz. Bu arada ben çok özür diliyorum efendim.
Evet.
Ee, yanlış telaffuz etmişim. Ee, doçent doktor. Çok çok özür diliyorum sizden de, izleyicilerimizden de.
Rica ederim, rica ederim.
Canlı yayın affola diyoruz efendim.
Rica ederim, sağ olun.
Yeniden hoş geldiniz. Ee, hocamızın da söylediği gibi gerçekten e, önemli bir konu.
Evet.
Ee, şeker hastalarıyla ilgili e, başlayacak olursak neler söyleyeceksiniz? Şeker hastalarının özellikle hayatındaki öneminden bahsedelim. Ben de bir şeker hastası olarak sorayım <laughs> efendim.
Öyle mi? Geçmişler olsun size de.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, sorun her geçen gün büyüyor. Artık küresel bir soruna dönüştü. Ama tip iki diyabet için bu durum söz konusu. Yani vücudunuz insülin üretiyor ama bunu kullanamıyorsanız tip iki diyabet geçerli. Tip iki diyabet olarak adlandırılıyor bu durum. Ve dünyadaki görülme sıklığı katlayarak artıyor. Bizler iki bin yirmi iki bin otuz yılının rakamlarını, tahminlerini şimdiden yakalamış durumdayız. Ee, bu artık küresel bir sorun ve önüne geçmek için daha radikal, daha akılcı tedavilere ihtiyacımız var. Cerrahide zaten bu mantıkla ortaya çıkmış bir yöntem, metabolik cerrahide.
Peki metabolik cerrahi ameliyatı nasıl yapılıyor?
Ee, her şeyden önce şeker hastalığı ile ilgili çoğu gelişmelere aslına bakarsanız cerrahlar öncelik etmiştir. İnsülini bulan bir cerrahtır mesela. Daha doğrusu bir cerrahi müdahale sonrası insülin keşfedilmiştir. Ve bizim geçmiş yıllarda hocalarımızın yaptığı bazı ameliyatlar şunu anlamamızı sağladı. Şeker hastalarının çoğunun aslında sorunu ince bağırsak hormonlarıymış. Biz bunu öğrendik. Tip iki diyabette. Asıl sorun pankreasta değilmiş, asıl sorun yanlış çalışan ince bağırsak hormonlarındaymış. Biz bunu cerrahi sayesinde öğrendik. İşte metabolik cerrahi yanlış çalışan hormonları doğru çalışmayı sağlar. Bu hormonların doğru bir eksene oturmasını sağlar. Temel mantık budur.
Evet, endokrin uzmanlarına bu arada cevap hakkı da veriyoruz. Telefonda bağlanabilirler <laughs> endokrin uzmanları.
Elbette, elbette.
Şimdi metabolik hastalıklar dediğimizde aslında sadece tip iki diyabet değil ama tip iki diyabet olduğunun altını çizelim. E, çünkü sonuçta bizi arayacak olan, bir işte telefonla bağlanacak ya da mail atıp bilgi alacak olan hastalarımızın ikiye ayrıldığını, tip bir ve tip iki olduklarını söyleyelim. Üçüncü bir şık daha var. O da Şenay gibi olanlar. Şenay çünkü tip bir veya tip iki değil. Senin şeker hastalığın gecikmiş.
Ara form diyabet.
E, benimki ara, ben e, kısaca hemen bahsedeyim.
E, ara form.
E, yirmili yaşların başında e, bir ölçüm yapıldı ve e, hipoglisemi olarak teşhis edildi.
Reaktif hipoglisemi yani.
otuzlarda çıktı ama e, bundan iki sene öncesine kadar e, çok küçük bir rahatsızlık geçirdim. yirmiden beş dakika içinde dört yüz seksen beşe çıktığı söylendi. Hatta hmm. oradaki doktor hanım da bana dedi ki yani sen şu anda tez konususun, nasıl olabilir? E, mümkün olduğu kadar ben kendime dikkat etmeye çalışıyorum diyeyim.
Güzel, güzel. Her şeker hastasının yapması gereken de bu aslında. Evet. Kendinize dikkat etmeniz gerekiyor. Kiloluysanız kilo vermeniz gerekiyor. Ve bazı e, ilerleyen yıllarda sıkıntı çıkarabilecek yiyecekleri çok kısıtlı tüketmeniz gerekiyor. Kendi kendinizin doktoru olmanız lazım. Bu en önemlisi. Ama artık bazı faktörler var ki bu sizi de aşıyor, doktorları da aşıyor. Yiyeceklere artık müdahale edilmesi gerekiyor. Ulusal müdahalelere ihtiyacımız var. Bu işin diğer yönü. Fakat şunu bilmemiz lazım. Şeker hastalarının yüzde doksan doksan beşi tip iki diyabet. Asıl sorun onlarda. Tip bir diyabetler daha düşük bir azınlık. Ara form diyabetler çok daha düşük bir azınlık ve en çok sıkıntıya e, uğradığımız, en çok sıkıntı yaşadığımız hasta grubu da gerçekten ara form diyabetler. Ama bizim yardımcı olduğumuz, bizim ameliyatla tedavi ettiğimiz hastalar tip iki diyabetler. Yani vücudunuz insülin üretiyor ama bunu kullanamıyorsunuz. Bu durumda tip iki diyabet söz konusu.
Yeterli değil.
Aslına bakarsanız tip iki diyabetlerin çoğu başlangıçta insülin üretirler ve bir kısmında insülin üretimi azalmıştır. Özellikle ciddi kilo problemi olmayan tip iki diyabet hastalarında, ama kilo sorunuyla beraber seyreden şeker hastalarının çoğu başlangıç dönemlerde özellikle ihtiyacının çok daha üzerinde insülin salgılarlar. Ama bunu kullanamazlar. Hocam yemeği yiyorum, sanki bir saat sonra hiçbir şey yememiş gibi acıkıyorum tekrar.
<laughs> Burada evet bir örnek var, evet. <laughs> Bariz.
İşte bu durum vücudunuzun insülin salınımında bir sorun var demektir. Ya da hocam yemeği yiyorum, daha yemek bitmeden tatlı da ne var diye düşünüyorum. Bunların hepsi aslına bakarsanız sizin elinizde olmayan durumlardır.
Vücudunuzun insülin salgılamasında ve bu insülinin kullanmasında bir sorun var demektir. Bunların ölçülmesi gerekiyor.
E bunun ölçülmesinin de bir altını çizelim. Neler yapılması lazım? Çünkü dönem dönem televizyonda bir sürü yayınlar olur. E, doğru yerde doğru bilgiye ulaşması için Beyaz T V izleyicilerinin biz yönlendirme değil en azından bilgilendirme yapalım.
Evet.
E, sakın ola ki yükleme testi yaptırmayın diyenler de var. <laughs> E, aman efendim ne yapıyor bu e, e, hanımefendi diyenler de var. Ne düşünüyorsun?
Ama yükleme e, tam anlamıyla yapılmadan gerçek sonuç elde edilmiyor, öyle değil mi?
Edilir mi?
Yükleme testini daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. O şekerli suyu içirmek zorunda değilsiniz.
Tabii. Tabii ki.
Başka kahvaltılar hazırlayarak onu keyifli bir hale getirerek de yükleme yapabilirsiniz.
O süreçten bilmeyen izleyicilerimiz için tam olarak detaylı bahsedelim mi?
Burada önemli olan nokta şu. Elimizdeki tıp kitaplarındaki standartların çoğu şekerli suya göre hazırlanmış standartlardır. Ama artık bilim dünyası şunun farkına vardı. Biz yüklemeyi bir eziyete dönüştürmek zorunda değiliz. İnsanlara sabit kahvaltılar, efendim bir dilim tost, yanına iki tane salatalık, iki dilim domates, bir bardak portakal suyu da aynı şeyi görüyor. E o zaman bunu yapalım.
Aslında evet.
Biz bunu yapıyoruz.
Yani yükleme testi dediğimizin aç geldiniz, bir kan tahlili verildi.
Doğru.
Hemen arkasından kan tahlilinden sonra e, bu kahvaltı verildi.
Kahvaltınızı yaptınız.
Portakal suylu tost canım istedi ya vallahi şimdi.
Eyvah eyvah.
<laughs> Ondan sonra
Bize uğrayın. <laughs>
Ee, saat başı yapılan yüklemeden bahsediyoruz, öyle değil mi?
Bizim bizim insülinle alakalı yapılan şimdiye kadar çoğu çalışmalarımız şunu gösteriyor.
devam ediyoruz. Evet.
İnsülin pikinizi birinci saatte yaparsınız. Vücudunuz özellikle insülin depolarının göstergeleri birinci saatte en üst seviyeye ulaşır. O yüzden değerli olan ölçüm açlık ve kahvaltıdan bir saat sonraki ölçümünüzdür.
İkinci ve üçüncü saatler gereksiz mi yoksa yapılması
İkinci saatte artık düşmeye başlamıştır. Aradaki değerleri yakalamak açısından bu önemli. Ama şeker hastasınız, bu artık biliniyor ve vücudunuz insülin üretiyor. Bunu da bir şekilde öğrendiniz. Acaba benim insülinim yeterince yanıt verebiliyor mu? Bunun için sadece birinci saatte kan vermeniz yeterli. Aradaki ölçümleri yapmanız şart değil.
Eskisi gibi artık bu kadar büyük eziyetlere gerek yok.
değil.
Ve şeker hastası değilsiniz, acaba şeker hastası mıyım diye düşünüyorsunuz. Bunun da yükleme dışında bazı testleri var ve artık teknoloji o kadar gelişti ki bir cihaza on saniye gözünüzü okutuyorsunuz, size şeker hastasınız ya da değilsiniz diyor. on saniye. Bizler tıbbi gelişmeleri takip etmekle yükümlüyüz. Hocalarımız öyle yaptı, başımızın tacıdır ama tıp her gün gelişiyor.
Fazlası.
Artık modern tanı yöntemleri var ve defalarca kan almak durumunda değiliz. Defalarca kan aldığımız hastalar da oluyor. Ama onlar kimler? Sizin gibi işin içinden çıkmakta zorluk yaşadığımız hastalar. Bu çok nadiren ihtiyaç duyduğumuz bir şey. Ve yükleme için o şekerli suyu içirmek zorunda da değiliz. Bunun daha konforlu yöntemleri var. Kahvaltı da aynı şeyi yapıyor.
Evet, bir şey soracağım. Ee, şimdi metabolik cerrahi ameliyatlarına girelim istersen. Ben çok e, özellikle şunun ayrımını yapsın istiyorum izleyicilerimizin.
Evet.
Obezite cerrahisi anlatırız biz. Burada e, genel cerrah arkadaşlarımız, evet, hocalarımız gelirler, anlatırlar. Arasındaki fark nedir? Yani obezite cerrahisi işte tüp midedir, e, başka bir iki daha var.
Mide bypassı, mide kelepçesi,
Ha, mide bypass'ı vardı falan. Bu metabolik cerrahiyle acaba bir farkı var mı yoksa aynı şey mi?
büyük bir fark var.
Evet.
Şimdi obezite ameliyatlarının bir kısmı mide küçültme işlemleri üzerine kurgulanmış durumda. Ama bir takım sorunlarımız var. Obezitede sorunların en büyük kısmı sizin yemek algınızı, yemeklere bakış açınızı belirleyen hormonlardan kaynaklanıyor. Ve bize tokluk hissi sağlayan, oh doydum vallahi çok güzel yemek yedim dememizi sağlayan hormonlarımızın çoğu ince bağırsaklarımızın son kısmından salgılanıyor. Biz yemeği yedik. İlk lokmadan sonra doygunluk hisseder miyiz? Hayır. Tabak biter, ondan sonra doyduk deriz. Ama bunun için ilk yediğiniz lokmanın ince bağırsağın son kısmına ulaşması gerekiyor. İyi hormonlar orada çünkü. Size kardeşim sen doydun artık dedirten hormonlar ince bağırsağın son kısmında. O yüzden metabolik cerrahinin temeli ince bağırsağın son kısmını başa almaktır. O hormonları canlandırmaktır. Ve şunu unutmamak lazım. Mideyi küçültebiliriz, mideye kelepçe takabiliriz. Hormonları değiştirmediğiniz müddetçe başarılı olamazsınız.
Tabii onların da bir buçuk iki yıl sonra tekrar dönme şanssızlığı var, evet.
Maalesef bunu her platformda dile getiriyorum. Burada da dile getirmek istiyorum. İnsanoğlu üzerinde kısıtlama yaparak başarılı olamazsınız. İstediğiniz kadar küçültün, daraltın, sıkın, boğun, olmaz.
Biraz irade lazım.
Ve hormonlarınızın değişmesi lazım.
Kontrol.
İşte o hormonlar ince bağırsağınızın son kısmında. Ve artık bu ince bağırsağın son kısmındaki hormonlar ilaçları yapıldı. Yakında bunlar da tedaviye sunulacak ama metabolik cerrahinin temelde yaptığı şey ince bağırsağın son kısmını almak, bunu başa taşımaktır.
Ama burada obezite cerrahisini anlatan hekim arkadaşlarımız da aynı şeyleri söylediler. Bunların geri dönme riski yüzde kırk yüzde ellidir. Bu işte sadece mentaliteyi oturtturmak lazım. Ama iyi bir kilo vermek ilk bir buçuk yılda mümkün. Ama arkası gelmesi lazım.
Midemizin baş kısmı ve son kısmında iki tane çok güçlü kas var. İki tane kasın arasında kalmış bir tüp ne olur? Genişler ve genişleyecektir de. O yüzden hormonlarımızın değişmesi gerekiyor.
E, aynen sizin söylediğiniz gibi zaten doktorlarımız da Onur Hoca'nın da söylediği gibi bunu detaylı bir şekilde anlatıyorlar. Mutlaka altını çiziyorlar.
Evet.
E, sonuçta çok kıymetli doktorlarımızın yaptığı ameliyatlar sonrasında tabii ki hastalarımıza da çok büyük görevler düşüyor.
Ellerine sağlık hepsinin. Muhakkak.
E,
Burada önemli bir nokta var yalnız. Metabolik cerrahinin çok büyük bir farkı. Emilimi bozmamamız gerekiyor.
Ha evet, onu da soracağım özellikle.
İnsanları ömür boyu vitamin, mineral, demir ve kalsiyum bağımlısı yapmamamız gerekiyor.
Metabolik cerrahinin en büyük farkı da buradadır zaten.
Fark burada. Evet.
Emilimi bozmuyoruz.
Peki bir şey soracağım. Şimdi tip ikide kilo var ya.
Evet.
Zaten <laughs> bu kiloyu da vermek istedi. Aynı zamanda metabolik cerrahiyi de uygulamak istedik. İkisini bir arada yapılabiliyor mu?
Elbette.
Hmm.
Elbette kilo kontrolü sağlanacaktır.
Yani obezite cerrahisiyle beraber aynı zamanda metabolik cerrahi uyguluyorsunuz.
Ama bir şeker hastası sizin karşınıza geldi. Hocam benim şekerim dört yüz beş yüz ama benim kilo fazlam da yok.
Ha evet.
Kilom bu. Şunu bilmemiz lazım. Yüksek şeker sizi eritir. Bir şeker hastası diyet yapmadan kilo veriyorsa, aa ne güzel kilo verdim bak kıyafetlerim de bana oluyor dememeli.
Değil.
Şeker seni eritiyor çünkü.
Ve bağışıklık sistemine de çok büyük etkileri var.
Evet. O yüzden bir diyabet hastası başvurduğunda onun şeker ortalamaları kilo konusunda yanıltıcı olabilir. Yüksek şeker sizi eritir çünkü. Bunu da göz önünde bulundurmanız gerekiyor.
Tabii.
Peki ameliyat öncesinde ve sonrasındaki süreçlerden bahsedelim mi?
Evet.
Özellikle e, hastalarımızın nelere dikkat etmesi lazım?
Hasta seçimi önemli.
Eğer ki uygun tedavi alıyorsanız ve şekeriniz düşmüyorsa bir sorun var demektir. Gerçekten tedavi size uygun mu? Uygun dozlarda, uygun şekillerde alabiliyor musunuz? Bu birincisi. İkincisi, vücudunuz insülin üretiyor mu? Ve bu insülinin bir aktivitesi var mı? Bunların ölçülmesi gerekiyor. Bunları ölçtük ve baktık tedaviniz uygun ama şekeri kontrolü sağlayamıyorsunuz. Bu arada şeker hastalarının yüzde seksen beşi zaten şekerlerini kontrol altında tutamazlar. Tutabilen oran yüzde on beş yirmi civarıdır. yüzde sekseni bunu başaramaz zaten. Ama bizim kriterimiz şu. Tedavinizi alıyorsunuz, ilacınızı, insülinizi kullanıyorsunuz. Elinizden geldiğince kalben bir çaba ortaya koyup diyet yapmaya çalışıyorsunuz. Biraz yürümeye çalışıyorsunuz, olmuyor. Bu durumda acaba ben bu ameliyattan fayda görür müyüm diye düşünmeniz lazım. Eğer ki vücudunuz insülin üretiyorsa ve insülin aktiviteniz varsa, artı bizim bir takım ilave ölçümlerimiz de var. Başka hormonları da ölçüyoruz. Onların çalışmasında da sorun varsa evet biz ameliyatta o hormonal trafiği düzeltebiliriz.
Peki sonrasında e, özellikle dikkat etmeleri gereken şey yeme, içme vesairenin dışında neler?
Hı, yeme içme de dikkat o kadar.
Yemek içmek de önemli tabii ki. Evet. Bakınız ben sekiz yıldır ekmek yemiyorum. Şeker kullanmıyorum. Çünkü hepimiz rafine gıdalardan uzak durmalıyız. Ben yesem ben de şeker hastası olurum.
Ama tamamen kişiye bağlı olarak tabii ki hayatımızdan çıkarmak da söz konusu olmayabilir.
Elbette.
Farklı rahatsızlıklar da olabilir.
Şimdi kapıya Fırıncılar Cemiyeti falan gelmesin bak.
<laughs> Efendim, e, onlar da
<laughs>
Evet.
lazım. <laughs> Kontrollü bir şekilde.
Muhakkak. Muhakkak. Ama ameliyattan sonra sizin beyin merkezinizdeki acıktın yemek ye Sinyal, sinyalleriniz değişir. Sofraya oturursunuz, yarım tabak bir yemek yersiniz. Tamam, ben doydum dersiniz. Çünkü hormona, hormonlarınız öylesine bir değişimden geçmiştir ki artık yemek tercihleriniz değişir. Yemek algılarınız değişir. Daha küçük yemekler sizi daha uzun süre tok tutar. Acıkmazsınız. Ve bu kendiliğinden gelişir.
Zaten bu ameliyatın başarısı da bununla ortaya çıkar.
Bravo.
Evet.
Ameliyatın başarısı da bunun altında gizlidir.
Bunun altında.